Amını sikerim. Sikip de adamın şeyinde dur lan amcık.
Abi dur.
Ne dur amına sikeyim.
Kız
Siker sikiyor amını sikeyim. Öyle dalga mı olur amına dur bakayım.
Ya kız arkadaş.
Polis çağıracağım. Ya kız arkadaşı amına koyayım nasıl ya?
Of. Hadi abi görüşürüz.
Nereye kaçıyor ya? İçine mi kaçıyor?
Oğlum nereye görüşeceksin amını sikeyim? Ben de görüşeyim. Ben de görüş.
Ya şimdi dayı Taksim'de olacaktık yılbaşında.
Ya verdik ama Taksim'e geldik bak buradan. Amını sikeyim nereye geleceğiz daha Allah şükür.
Hadi görüşürüz abi, hatun arıyor.
Gel. Seni yolu sikeceğim sana götünde yumurta kıracağım seni gel.
Tamam abi dur geleceğim.
Oğlum nereye geliyorsun Asper? Sen karışma. Amını sikeyim ortalık karıştı.
Abi dur. Dur anlatayım tane.
Kimin götüne yumurta kıracağım ben?
Dur anlatayım tane tane anlatayım.
Ne anlatacağım amını sikeyim götüne yumurta kimi kıracağım ben şimdi onu anlamadım ben. Yumurta kaç para amcık? 30 lira.
Abi dur.
Ne Asper amını sikeyim? Kaç para var ki yumurta?
<laughs> Yumurtanın akını mı kıracak?
Oğlum ne oluyor amını sikeyim? Birbirine girdi amına koyayım ortalık, ben gideyim amını sikerim yatayım ben amını sikerim.
Yatıyor mu? Bu saatte.
Hadi görüşürüz abi. Hadi bak.
Türkiye götünü sikeyim. Hepsinin yanakları oluyor.
Abi dur ben sana bir şey demiyorum. Kız arkadaşım bekliyor. O sikecek şimdi beni.
Oğlum adamı sikiyor sikiyor millet.
<chuckles>
Ya bu adama yardım etmiyorsunuz siz.
Hadi dayı gel bir dört atalım ya. TPP geliyoruz bak.
Ne diyor amına adama grup atıyorlar. Amcık. Gangbang atıyorlar gangbang.
<laughs> Kanka bak.
Gambak ne ya?
Dayı gangbang olmasın o.
Abi. <chuckles>
<laughs> Yazık ya amını sikiyor adamı. Asper.
Of ben kaçtım hadi görüşürüz.
Oğlum adamı ne böyle
<chuckles>
Tamam tabii.
yapıyorsunuz siz amını sikeyim.
Ay.
Götünden kan alıyor adam. Adam amını sikeyim kaçtı gitti amına.
Dayı demek sen oyundan çıktın ha.
Ama sikerim oyunu amını sikerim ya gidiyorum ben yatma amına.
Tamam dayı. Allah'a emanet ol.
Dayı.
Dayı hani beraber yatacaktık.
Ha var mı sizin varınız?
Canın
Ya
Ben gelin beraber uyuyalım dayı.
sağlığı dayı.
Nasıl?
Böyle.
Beraber uyuyalım dayı. Yan yana. Yanak yana.
Ama sen bir de şunu amını sikeyim yarayı görürsün amcık.
Neyin yanağı neyin yanağı.
dayı bizi düşün dayı.
Yanak yana.
Abi geçen nasıl yani?
Yanak yanak yana uyuyalım dayı.
Dayı ben de
Yemek yer önce yarrağımı dayım öyle oluyor amcık.
da-
Öyle dalga mı olur?
dayı ben de gaza geldim.
Ama adamı da gaza getirmiş amını sikeyim adam sikecek oluyor.
Dayı <laughs> şimdi gangbang yaparız bak ben sana söyleyeyim.
Bizi mi siksin bu? Bak sana diyorum adam bizi mi siksin amcık?
Yanak yana uyuyalım dayı.
Bana ne yapacak amını sikeyim? Yarak kaldırmış.
Dayı aç webcam'i aç aç.
Yapacak bu sik. Nasıl?
Dayı,
Adam öfke başlıyor götü siktirmeye kalktı amını sikeyim.
dayı, dayı, dayı send nude dayı.
Göt sağlam. Allah şükür. Nasıl? Nasıl yani?
Şöyle şöyle böyle boxer'lı bir resmini at da akşam akşam keyfe gelelim dayı.
Bak adamlar bizi sikecek Türker. Senin götünü sikeyim.
Yok.
Adamları hazırladım PUBG PUBG al PUBG.
<laughs> Bak dayı kedim de sana hallendi miyav diyor dayı.
Bak kedi bile bize kaldırdı. Türker. Amını sikeyim senin ben.
Dayı hadi oyuna gel oyuna.
Ne oyuna geleceğim amını sikeyim millet bize kaldırmış. Amcık. Bak millet bizi sikecek. Senin yüzünden oyun oynama. Ne oyun amını sikeyim. Kedi bize bile yarrağı kaldırmış.
Ay,
TPP oynayacağız dayı hadi.
Ne TPP'si? FPP amına koydular bizim.
Ay.
ay, çok merak.
<laughs> Dayıcım, dayıcım gıdından öpüyorum seni.
Hadi abi hazır verin. Dayı gelmeyecek galiba.
Ne amını bu adam götümden öpüyor beni amcık.
Ya keşke bunları kaydet.
Kapat amını sikeyim beni.
I love you dayı.
<laughs> Götünden değil.
Ne ağlıyorsun amcık? Adam götümüzden öpüyor bizi amcık.
<laughs>
Daha götünden gülüyorsun. Zevke mi görüyorsun amcık?
Götünden, götünden değil oğlum, gıdından. Götün.
Gıdım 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 diyecektim. Götüm değil. Yanlış söyledim.
Gel.
Gıdım gıdım.
Ha dayı.
Hep senin yüzünden oluyor bu profilini kaldır. Götünü sikeyim senin ben. Adam bizi sikecek.
Kim lan?
Nasıl?
Kim?
Ağlıyorum şu an. Gözlemden yaş geliyor ama.
Ay.
Ne gözlerine yaş geliyor? Gözünden am gelsin. Nasıl? Bu kim?
Ha, Eray geldi Eray.
Aa, Eray geldi.
Hey!
Eray, Eray.
Götünü sikeyim senin ben. Hep senin yüzünden oluyor bunlar. Eray!
He, söyle kanka.
Götünü sikeyim senin bak kalk. Göt vermedin diye bize sarıyor amcık.
Oğlum. Tamam işte daha iyi fakış öğren. Fakış yap.
Nasıl bakış öğren. Senin götünü siktirmek daha iyi. Gel. Gel buraya gel.
Senin ağzını sikerim bak.
Nasıl?
Nasıl?
Beni sinirlendirme, senin ağzını sikerim. Beni Balıkesir'e getirme.
Beni mi sikeceksin?
Ha.
Oğlum ben Balıkesir'e gelsem olacak. Götünü siktiğim Eray'ı. Adam dereceli oynayamıyor. Götünü sikeyim senin ben. Sen o onu hadi sikeyim.
Kaç tane içtin? Kaç tane içtin sen?
9 tane içtim. Götünü mü sikeceksin?
Tamam.
Gel. Gel buradan dön.
Gel gel tepi tepi oynuyoruz gel.
Eray.
Ay.
He.
Ya kim oynuyor amını sikeyim yerinde. Dakika bak söylüyorsun. Siktir git.
Oynayamıyor mu ben?
Nasıl oynayamıyorum mu?
Oynayamıyorum diyor.
E, oynuyorsun. Ama yarak oynuyorsun.
E, Tamam oynamayız bir daha kanka o zaman. Tamam hadi iyi geceler.
Nasıl yani oğlum dur lan nereye gidiyorsun amına sikeyim 2 dakika muhabbet yapalım dedik ya. Eray.
He.
Ben seni çok seviyorum lan amına sikeyim. Senin yaranı öpmek istiyorum gel.
<laughs> Ben de seni seviyorum kanka. Seni sevmesem neden durayım hala?
Bak şimdi senin yaranı öpsem ne olacak aga? İflah mı olacak?
He?
İflah olur muyum ben? <laughs> He?
He kanka bilmiyorum artık onu. Bütün arkadaşlar toplandığımızda bir görüşürüz konuş.
Şimdi senin yaran ufakmış, benim yaram büyükmüş şimdi. Şimdi sen benimkini öpsen ne olacak?
Ne olursun kanka?
He? Oğlum ayıp ediyorsun amına sikeyim.
Ne olursun?
Allah için öpsen ne olacak lan amına sikeyim be?
Kankacığım neyse ben iyi geceler çıkıyorum.
Eray. Oğlum niye böyle gözüküyor bana ama kendi yaramı nasıl öpeyim ben amca?
Ha.
Şimdi. Eray.
He.
Oğlum sen niye böyle gözük yapıyorsun amına sikeyim? Benim taşaklar sallanmaya başladı temelli amına sikeyim. Yere iyi şey yapıyor ya. Abicim bak şimdi. Ben bir sigara içeyim dedim aga. Bak hep ondan oldum abi. Bak sigara arasını siker. Bak şimdi. Eray.
Ha. Ha buradayım dinliyorum.
O nasıl dinliyorsun amına sikeyim? Yarak gibi dinliyorum beni ha. Bak şimdi.
Ha.
Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ne diyeceğini unuttu amına.
Dinliyorum.
<laughs>
Oğlum dinliyorum. Çıkacağım seni.
Oy.
Ay.
Yeter bu kadar Eray.
Ay.
Ulan kimseye göt vermedin.
Ne yeter?
Bana bile vermedin amına sikeyim. Ufacık göt amına sikeyim. Tanacık gireceğiz amına sikeyim işte bitecek ya. Nasıl?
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 Ondan sana soruyorum işte nasıl? Amına sikeyim bir kere gireceğiz çıkışta amına sikeyim ya.
Ya sikeyim senin ağzına hadi ben çıkıyorum ya.
Oğlum nereye gidiyorsun amına sikeyim? 2 dakika muhabbet et burada.
Hadi görüşürüz yarın.
Eray.
Yarın görüşürüz hadi yarın. He?
Oğlum ben ya şimdi böyle burada görüşmek istiyorum ben. Bak herkesin içinde.
Tamam yarın görüşürüz hadi kanka. Ayıldığın zaman görüşürüz tamam. Hadi.
Yeni yıl mı?
Ayıldığın zaman ayıldığın.
Yeni <laughs> Oğlum bak şimdi yeni yıl kim sikti?
Yeni yıl.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler Eray.
Eray.
Ne?
Güzel.
Oğlum yeni yıl kim sikiyor anlamadım ben vallahi bir şey.
Tamam hadi kankacığım hadi iyi geceler. Hadi çıktım ben.
Eray. Eray.
Ay Eray siksin seni ha.
Oğlum sen beni bir sik amına sikim. Bak götümü açıyorum bak kamera açıyorum sana amcık.
<laughs> Ya hadi be çıkıyorum ben hadi. Ya kıllı götünü mü göreceğim?
Oğlum nereye açıyorsun amına sikeyim? Kıllı götümü gör. Bak kıllarla amına koyayım dolandı. Millet amına koyayım bu yerinde şey yapıyor. Ne yapıyor abicim?
Hadi, hadi
Ya hadi siktirin
Şey yap.
çıktım ben size Allah sabırlar versin dinleyin.
gidin ya.
Eyvallah.
<chuckles> Eray.
Ya ben sikeyim hadi.
Ya kadayıfını siktir et. Kadayıfı boş geç.
Kadayıf. Ne kadayıf?
Amını sikeyim kadayıfını.
Ay.
Oğlum bu nereye gitti ya?
Ay.
Gitti.
Ne muhabbeti ya amına sikeyim.
Hadi dayıcım, öpüyorum seni kocaman. Yeni yılın kutlu olsun. Kendine dikkat et.
Abi sen de benim sikiyorsun anlamadım ya.
Yarın görüşürüz yine.
Nasıl?
Seni çok seviyorum.
Kim ben mi? Yok canım. Ben de işim olmaz senin.
Ay.
Sen kıllı götüne mi kaldım ben?
Nasıl? Herkes benim götte abicim ya, ben anlamadım ya.
Yok yok benim işim olmaz.
Dayı nereye
Ben gidiyorum. He, eben amca he.
Ay.
nereye gidiyorsun?
Eben amına gidiyorum gel.
<laughs> Uyuyacağım dayı.
E nasıl uyumayayım amına sikeyim bu kadar muhabbetten sonra?
Ben, bensiz mi uyuyacaksın dayı?
O zaman bana mı yürüyorsun lan he? Amca.
Seni seviyorum dayı.
Beni seviyor, beni sikmeyen amına koyayım sonra.
Yok dayı.
İnsan sevdiğini sikermiş.
Yok ben yapmam öyle şeyler. Ben sevdiğimi seviyorum. Sikmiyorum.
Dayı herkes bunlar ne, niye sana yürüyor bunlar?
Nasıl Valla ben de anlamadım abi. En son şey geldi. Kim geldi?
Kim?
Kim geldi?
Eray.
Ne ayağımını sikeyim mi?
Sercan.
<clears throat>
Sercan.
Sercan da mı yürüdü?
Sercan kim mi?
Sercan kim?
Türker, Sercan'la mı öten amını sikeyim?
Ne yemin ederim karnıma ağrılar soktum.
Hadi başım ağrıdı, hadi
Amını sikeyim
Yemeğe evde
öpüyorum sizi hadi.
yarağıma kürek girdi. Nasıl? Kürek nasıl girecek lan ya?
Dayıcım kocaman öpüyorum seni. Yarın görüşürüz. Ha, öğleden sonra gel ama erken gel.
Serhat abi.
Erken gel yarın, öğleden sonra gel.
Öğleden sonra mı?
He yatalım, öğleden sonra oyuna girelim. Ne yapacağız, evdeyiz.
Yani abi doğru söylüyorsun sen de.
He.
Götlere bakarsak abi amenna.
He, bunlara kalsa bunlar bizi sikecek, boş ver. Biz götü sağlama alalım. Dikkat et kimse yumurta murta kırmasın.
Oh.
Abi.
He.
Oh.
<laughs>
Türkiye'de yumurta kıracağım abi ben, dur sen ya.
He, Türker geldiğinde ona bir haşlanmış yumurta yap.
Oo. Türker.
Oh.
Türker.
Dayı.
Oğlum sen nasıl yumurta seviyorsun delikanlı gibi, bak bu kadar millet insan şey yapıyor, merak ediyor abicim ya, olmaz.
Ben çift sarılı seviyorum abi.
Ah siktir amını sikeyim ya. Ona dalga mı olur amına koyayım? Ona dalga mı olur lan? O zaten böyle pişiktir amını sikeyim benim başıma abicim ya. Olmaz. Türker.
Ha dayı.
Oğlum sen ne böyle götlük yapıyorsun lan abicim?
Ne yaptın be abi?
Oğlum bir de çift sarılı seviyorsun sen ha şimdi ya abicim ya.
Beyazını sevmiyorum, sarısını seviyorum dayı.
Olmaz. Nereye girdim ben? Ankara'ya girdim ben abi sikeyim.
<chuckles> Çık çık buradan amına sikeyim. Çık çık. Benim kanal nerede amına koyayım?
Burak abi, Burak abi de çıkıyor galiba.
Hmm.
<laughs> Oğlum kanal nerede amına sikeyim? Başka milletin kanalına girmişim ya. Olmaz. Lan Türker.
Ay.
Hadi.
Senin götünü sikeyim ben. Lan bir göt dedik amına sikeyim. Göt göt öttür amına sikeyim ya. Nasıl göt?
Dayı sen şimdi bensiz nasıl uyuyacaksın ya?
Lan sen nasıl uyuyacaksın? Oğlum sikerim seni var ya şimdi. Oğlum ben göt göt göttür amına sikeyim ya. Oğlum benim kanal nerede? Heh. Unos CV nedir amına sikeyim? Unos'un da anasını. Bak.
Burak abi sen de mi çıkıyorsun?
Oy.
Biraz kafanı yiyeceğim ya.
Bak adamı kaçırırız amına sikeyim ya en sonunda.
Yo biz kaçırmadık.
Ha.
Sen gülmekten geberdim ya.
Serhat abi sen de mi çıkıyorsun?
Nasıl abi?
Ha?
Sen de mi çıkıyorsun?
Ha yatacağım ya.
Bu ne be ya, ben kaldım tek başıma dayı.
Oğlum çok çalıştık bugün.
Yapıyor amını siktim yerine daha da bir şeyler kıvırıyor amcık.
He.
Sen demiş sen ne amını kıvırıyor amını.
Yemin ederim var ya tavşan gibi durmadan bir şey kemirdi ya. Durmadan durmadan bir şey kemirdi bu ya.
Yarak gibi kemirdi abi ya amını sikeyim.
Hıt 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 dünyaları yedi ya.
Yarak bu kadar kemirdi ben abi.
Yeter ya.
Karıdan beter amını sikeyim ya. Nasıl?
Bizi bitirdin be. Dünyaları yedi ya. Dünyaları yedi ya.
Vallahi bir 50'lik vodka içtim, daha 3 tane biram var.
Hah.
Daha oyun oynayacağım.
Nasıl elek bot geçti?
Ben
50.
Amcık bana göndersene amını siktiğim yerine. Bak burada sidik içiyoruz.
dayı ben de şimdi sidik içeceğim.
Nasıl sidik içiyorsun? Kendi yarrağını mı içiyorsun?
Bak. Bak az sesini duy bak.
Oh.
Birayı açtım bak. Vodka bitti.
Vodka bitti yarrağımın suyunu içiyorsun yani öyle mi?
Şimdi bira içeceğiz dayı.
Yaraydık ama kimlere çattık amını sikeyim gece gece.
Oy. Hadi öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Hadi eyvallah.
Lan oyun oynayacak kimse de yok.
Kendinize iyi bak.
Ben de mi yatsam acaba?
Ya aç kendini oyna ya.
Oğlum ben diyorum sana yarrağımla oyna inanmıyorsun amına.
Hadi iyi geceler, hadi Allah'ın cezası.